Güzel durdun. Biraz daha devam. Biraz daha. Biraz daha. Ver, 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 ver. Kehribar'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Yine bomba bölümle sizlerleyiz.
Hadi başlasın.
Evet. Bilenler bilir dostlar. En sevdiğim çark olan Cor Draconis çarkı gelmiş. Ben de biliyorsunuz bu çarkı çok seviyorum dostlar. Kor çarkını. altmış dörtlü antika gibi, altmış dörtlü ender gibi çok arsız bir lootlar gelebildiği için çok keyifli. İkili ender mesela çok güzel bir başlangıç arkadaşlar. İki ender çok güzel. E, ilk katında çok aksiyonlu bir ürün yok. Güzel bir şey gelirse ben yine size gösteririm. İlk katta herhalde en iyi sekizli ender mi vardı? Tam emin değilim. Belki de yoktu. Ama üst katta güzel olacak dostlar. Bayağı bir ama anahtar toplamamız gerekiyor. Genel olarak birinci katın hasılatı yirmi E P. Hani dostlarım şunu hani on E P sayarsanız bu kar. İşte bu yakut bunlardan yontulmuş da çıktığı için bu da kar. İşte bu bayağı güzel olurdu. Gelmedi. Bu normallerden de yontulmuş çıktığı için arkadaşlar hani yirmi E P eder gibi her türlü. Buradan hızlıca ben anahtar kasıp ikinci katta görüşelim. Dostlar yanlış hatırlamıyormuşum, bunu göstermek istedim. sekizli ender üstüne bir de anahtar. Yani bu bayağı iyi arkadaşlar. sekizli ender üstü anahtar. Bayağı keyifli bir ilk kat. Güzel gidiyor arkadaşlar. İkili ender, bir tane daha ender aldım herhalde. Tatlı gidiyoruz yani ilk katta. İkinci kattan ilk izlenimleri yapalım dostlar sizle. İkinci katımız otuz beş ep. Yine çok arsız bir ep değil, otuz beş ep. İkinci katımızda arkadaşlar biliyorsunuz e, yine bu değerli Prens üç görevinden atanlar gelebiliyor. Çok fasulye olduğu için arkadaşlar ikinci katta zarar etme şansı da o kadar yüksek. on altılı, otuz ikili, altmış dörtlü enderler, antikalar çıkabiliyor. Fortune herhalde öpecek burada. Öyle geldi. Fortune öptü herhalde aynen. üç ender. Alt katta sekiz ender aldıydım. Burada üç endere Fortune seni öptü diyor. Burada hatırladığım kadarıyla Fortune öpmediği yerlerde otuz ikili falan oluyordu. Ha bu, bu da güzel arkadaşlar. Sonsuz da bayağı güzel. Bir daha mı öptü Fortune? Fortune bir daha öptü. Ha, öpmedi. İkili ender geldi. Bir Fortune öptü ilk defa arkadaşlar. Ama Grena'dan sonsuz aldık üçlü. Olsun yine iyidir. Grena da olsa sonsuz iyi. Dostlar Allah'ım sen büyüksün. Sen büyüksün. Ayarsız. Ayarsız. Ayar. Devam. De, ah. Ayarsız durdu. Ayarsız durdu. Ayarsız. altmış dört yazısını gördük. Dostlarım altmış dörtü gördük. Ve, ve ananı avradını satayım. Vermedi arkadaş. altmış dört hiç küçümsenecek bir şey değil. altmış dört çok iyiydi. Yanından kaydı. Dostlar altmış dörtte otuz ikili falan filan dört antika mantika bir şeyler gördük ama ilk turu ben size şöyle özetleyeyim. üç bin dört yüz bin hepimiz vardı. Bu kadar hep gitti. Bunun tabi hesabını yine ep kuponundan yapmak lazım. İşte yontulmuşlar. Burada bir sonsuzumuz var. Üçlü sonsuz. Fasulyeler var. Burada işte enderimiz var. Bir tane ender. Burada bir sonsuz daha var ama sonsuzlar hep Grena'dan geldi. Üçlü enderimiz var. İkili enderimiz var. Enderlere belli olmaz. Enderler de tehlikeli. Bir sekizli enderimiz var arkadaşlar.
Burada yine gördüğünüz gibi tırvırlar var. Bir ikili ender daha var. Çok iyi bir ilk tur değil. Bir tur daha yapacağız ama. Bu heyecan için bir tur daha deneyeceğiz dostlar. Yine üç K'yı bitirmeyiz yani. Bu hep bitmez. Biraz üstümüze hep kalır. Onunla da yine yan işleri yaparız. Şöyle siftahını ben sizle birlikte yapayım. Yine ilk katı bitirdikten sonra geleyim. İlk kat çok zarar ettirmiyor dostlar. İlk kat ayarlı. Hatta sekiz yontulmuşla başlayalım keyifli. Bak ne bilet verdi ne sekiz yontulmuşu verdi. Neyse. Biz bunu bitirip gelelim. Beyler alt katta güzel öpücük. Yakut'un değerlisi. Bu bayağı iyi. Alt katta iyi öpücük yani. Hoşuma gider. Daha çıkamadık yukarı. İkinci kata yine çıktık dostlar. İnanılmaz hep yedi. altı yüz yedi yüz hep yedi ikinci kata çıkarken. Çok da kötü geçti. İkinci katta bir iki tane size çevirelim. Ben yine güzel değerli bir şey gelirse geleceğim. Fortune öptü diyor da bu Fortune öpme falan değil arkadaşlar. Fortune küfür etti demek size. Bir tane daha bakalım. Burayı da hadi birlikte döndürelim dostlar. Güzel böyle bir altmış dörtlü otuz ikili. Burada hiçbir şey yok şu an. Yine mi öpecek Fortune? Dalga geçiyor ya vallahi. on altılı bir güzellik var. Verir misin? Sonsuz verir misin? En azından üçlü sonsuz verdi. otuz ikili. Gördük bir kere. En azından heyecanlı dur. Güzel durdun. Biraz daha devam. Biraz daha. Biraz daha. Ver, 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 ver. otuz ikili Ender. Pardon, bir an antika sandım. Ama yine de çok güzel. Tabii ki çok güzel geldi. <laughs> Yani ayarlı dedim, git dedim, gel dedim, ayarlı geldi. Çok güzel. Çok güzel bu. Kurtardı. İki turu da kurtardı arkadaşlar bu rahatlıkla. Gerisini aynı keyifle çevireceğim. Gerisini aynı böyle böyle çok güzel bir keyifle. Bir tane de otuz ikiyi gördük. otuz ikiyi gördük ama herhalde boşa gördük. Bir otuz ikili daha almadım mı güzel oyunum? Ayarlı durdun. Devam et. De- Yok, çok ayarlı durmamış. Ben ayarlı durdu sandım. Bitti arkadaşlar bu arada. Süremiz doldu. Bir otuz ikiliyle daha alıp veda etsek çok keyifli olurdu ama ikinci turun hasılatını hemen size göstereyim. O Ender tolere eder arkadaşlar. otuz iki yani neredeyse hani onu on on iki antika görsek otuz iki ile Ender'i geçtiği durumda iyidir diye düşünüyorum. Petimizin artık kırk bir olma vakti geldi dostlar. Petimiz artık yaşı da otuz oldu. Yani bir anda belki kasıp adam edebiliriz. Şöyle artık genç pet seviyesine getirelim. Aynen kırk bir oldu. Maşallah kırk bir kere. Hızlıca size göstereyim dostlar loot'u. Loot'umuz böyle. Burada yakut sonsuzlar var. Onlar bayağı kıymetli. otuz iki ender falan filan var zaten. Burayı biz indireceğiz. Burada bayağı bir iş var. Simya katmanında buluşuruz dostlar. Ha yok, önce açacağız önemlileri. Hasılatı indirdik. Hasılat burası dostlarım. Çok oyalanmadan işlenmemişlerden hızlıca başlayacağım. Önce işlenmemişler var. Sonra normaller var. Normallerden de yontulmuş çıkabiliyor. Normalde yakut çok çıkmamış. Yeşim bol bol çıkmış arkadaşlar. Burada biliyorsunuz yontulmuş da çıkabiliyor. Yontulmuş da bizim için oldukça kıymetli. Burada güzel haber üstte duruyor. elli beş tane enderimiz var. elli beş enderden kaç antika çıkacak? Ona da bakacağız dostlarım. İşlenmemişleri de yakutlarda siz bakarsanız. Sonsuzlardan bayağı her şey çıkabiliyor. Burada yirmi dört de yontulmuşumuz varmış. Bol bol yakut ver. Güzel yakut veriyor.
Yakut bir bozuldu. Fena değil. Sonsuzlardan on x'e bakalım. Yontulmuş. Ender. Ender. Grene'ye bakalım. Ender. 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 Antika vermiyor muydu ya bu? Ender. Antika bir tane geldi. Bir tane de yontulmuş. Şey çok kıymetli dostlar. Yakut'un sonsuzu fazla çıkmış. Ender'le başladı. Ender iki oldu. Yontulmuş. Ender üç. Ender dört. Yontulmuş. Ender beş. Ender altı. Antika güzel. Ender. Yontulmuş ve Ender. Buradan bayağı Ender Yakut çıktı. Burada yine sonsuzumuz var. Sonsuzdan bir Ender Yakut gördüm. Ender Yeşim gördüm. Burada yine elli beş tane Ender'imiz var arkadaşlar. Grena ile başladı. Yakutları sayacağım. Sadece bir Yakut gördüm arkadaşlar. Yakut az görüyoruz. Hiç görmüyoruz. Yakut iki. Yakut sayacı çok kötü gidiyor dostlarım. Yakut üç. Yakut üç. Yakut dört, beş. Ama kötü gidiyor bence sanki. altı, yedi, sekiz, sekiz Yakut, dokuz, dokuz Yakut çıktı. Herhalde normal. Değerlimiz var. Belki buradan antika, belki antika yontulmuş. Bu da antikamız. Antikamız ne? Yeşim. Vallahi dostlar nasıl çıktı? İyi mi çıktı, kötü mü çıktı bilmiyorum. Şöyle enderlerine bakalım. Elmas bu şekilde. O Yakut iyi çıkmış. Yeşim bu şekilde. En çok Yakut mu lan? Beyler ağlamışız o zaman. Fazla ağlamışız. En iyi Yakut çıkmış. Ben bunlar hepsini Ender'e getireyim. Geleyim dostlar. Ender katmanlarını yaptık dostlarım. Şanslıyız ki en çok Ender'imiz bu antikalar ayırdım bu arada. Bakın bu antika yeni çıkan. Bunlar aşağıdakiler benim zaten olan ürünlerim. Dostlarım bazen hileciler kayıtları sabote edebiliyor. Hile var yani oyunda. Onu söyleyeyim. Bizi de bazen sabote ediyor. Dediğim gibi antikalardan yeni gelenleri yani bu loot'tan, çarktan aldıklarımızı buraya ayırdım. üç tane antika geldi. Enderlerimizde başlıyoruz. Bir de birle başlamayı hep çok severim. Hızlı atacağım dostlarım elmas bandını. İnşallah güzel geçer. Elmas bizim için çok önemli. Şu an yukarı gittiğimiz o simya, oynadığımız simya elmas. Önceliğim elmas. O yüzden bol bol elmas gelirse güzel olur. Çok iyi gitmiyor gibi elmas dostumuz. İnşallah biraz daha iyi gider. Elmas, elmas e, sizin izleniminiz nasıl bilmiyorum dostlar ama elmas bence çok yandı. Benim fikrim çok yandı. altı tane geçmiş. Yakut inşallah daha şanslı olur. bir de bir ile başlayan bir Yakut'umuz ikide iki ile devam ediyor. ikide ikiyi çok severim. Birazcık Yakut da yanmaya başladı tekrardan. Yakut'umuz da arsızlaştı. Güzel başlayıp dedi güzel başladım. Ali dedi bir daha yok dedi sana. Yakut hadi oğlum Yakut'um düzelelim artık. Sen de lazımsın Yakut'um, ne yapan güzel Yakut'um. Dostlar Yakut çok arsız gidiyor. Yani derhal düzelmesi lazım bu durumun. Ee, Yakut çok kötü gitti dostlar. Çok kötü gitti. E, bu da gelirse biraz düzeltir. Bu da yandı. Yani çok kötü değil ama enderi çoktu dostlar. Yakut'un enderi çok fazlaydı. Bence çok yandı. Tam emin değilim ama. Yeşim de neyse söylemeyeceğim onu. Onu söylemeyeceğim. O e, uğursuz şeyi söylemiyorum Yeşim'de. Evet. Söylememek herhalde iyi oldu. Evet arkadaşlar.
Yeşim'de yani Yeşim'in enderi çok daha azdı. Antikaya bak Yeşim'in. Hani Yeşim neyse. Yeşim candır gerisi herhalde değil mi? Safir aslında bizim için önemli. Safir'de de üste gidebilirim arkadaşlar. Yani Safir bize çeviklik verdiği için normaldeki yani savaşçıdan çok daha önemli bu şeyde Safir. Kurtta çeviklik ve zeka, elmas ve safirin bence değerini arttırıyor. O yüzden önemli. Grenaları kesinlikle antikada satarız. Grena'da yukarı gitmeyiz. Ne yapacağız? Gidip Grena'yı antikada satarız arkadaşlar diye düşünüyorum. Belki giderim delirip ama bilmiyorum. Grena çok yandı bu arada. Bir on x mi kaldı? Bir tek on x kaldı. Genel toplamda düşünürsek bence yine karlı olacağız. altı K ep aldık. bin yedi yüz üstümüzde kaldı. dört bin üç yüz gibi bir ep harcadık. Toplamda dört K'dan sayabiliriz. dört K dört bin üç yüz herhalde. Tam, tam dersek dört bin üç yüz dememiz lazım. dört bin üç yüz ep harcayıp dostlar Antika beş on x, beş Grena, beş Safir, dokuz Yeşim, yedi Yakut ve altı Elmas aldık. Bence ep kuponuna hesaplarsak kafidir diye düşünüyorum. Efso falan gelmedi hiçbir yerden. Yine de iyi herhalde ya. Şimdilik sadece elması deneyeceğim. Diğerleriyle ilgili bir projem planım yok. Elmasta parlaklar, tertolar üste gitme planlarımız olduğu için, biraz üstte de bir şeyler olduğu için arkadaşlar elmas fikrimiz birde sıfır diyoruz. ikide sıfır diyoruz. üçte bir diyoruz dostlar. dörtte iki en azından yüzde ellidir. dörtte iki dedik. Bunların ne geldiği çok önemli değil. Mitsi görürsek terto şansı var şu an. Missi göremedik. Bu neymiş? Önemli değil. Missi yine göremedik. Bir Missi çok üzer. Oo beyler. Oo, şimdi bir sürü antika vardı. İki tane efso vardı. Bir missi bile elde edemedik. Çok büyük zarar oldu. Çok büyük zarar oldu. C H attım ve morali toparlayacak bir şey varmış burada. Belki morali toparlar arkadaşlar. C H atıp C H bire geldim. Missi'yi gördük, başarılı. Morali topladın mı? Hadi oğlum. Ah. Ah, altıda altı da kekre geldi. Olsun. Yine herhalde kârdır. Başarılı bir şekilde teslim edersek lanet kitabını biyolog da bitecek dostlarım. Umarım bir sıkıntı olmaz. Aynen biyoloğumuzu da bitirdik. on beş tane. Bunun şimdi ürünü var. Onu ben alıp gelirim. Hallederiz. Ruh taşını parayla aldım beyler. Bize ne verdi? Saldırı hızım beş puan arttı beyler. Hayırlı uğurlu olsun, saldırı hızımız beş puan arttı. Buradan şu an en iyi ne olur beyler biliyor musunuz? Hırsızın eldiveni olur herhalde. Tecrübe yüzü üç saat. Bu da kötü değil. Safirlerin on M olduğunu gördüm dostlar. Safirlerin on M olduğunu görünce ben satmam. on M ne abi? Kendim üste giderim belki hani bir şeyler olur diye düşünüyorum, bilmiyorum. Az önce elmas yüzümüze tükürdü. Safir ne yapacak acaba? Elmastan sonra onun yanına kanki mi olacak yoksa bizim yüzümüze gülecek mi safirimiz? Dostlar şöyle dört tane geçiş var, ürün var. Deneyelim dostlar. Missi zaten bizim amacımız. Bir efso görüyoruz. Yanış. Bir missi görüyoruz. Böyle çok ayarsız kaldı.
Ee, sura mura falan filan bir şeyler. Bir de şunu atalım. Bunda misli görelim. Elmas çok yandın. O beyler elmas inanılmaz yanıyor. Yüzümüze tükürüyor. Bu duvar arkadaşlar. Çift like'ın kimse almaz. Çift like'ın bir şeyi. Bu bari parlak olsun. Bu da yanıyor. Oo arkadaşlar. Çift sura geldi şimdi de. Bugün simya şansımız yok herhalde ya. Kapatsak mı simya defterini bugün? Bu da yanarsa bugün başka simya yok dostlar. Onu söyleyeyim yani. Bugün yani saflığa geçiyoruz. Parlak saflıktayız. Bu yanarsa artık salıyoruz yani bugünlük simya işini. Demek ki bugün değil yani. Günümüz değil. Aynen öyle arkadaşlar. Bugün günümüz değil yani. Ananı avradını satayım. iki on daha girdim. Dostlar soğandayız, kasmaya devam ediyoruz. Şamanımız maşallah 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 elli sekiz oldu. Bizim çarımız da altmış dokuz. Bayağı da geçti yani altmış dokuz iki buçuk küpten fazla. altmış dokuz olmamızda şöyle bir durum var arkadaşlar. Taktiksel olarak Twitch'ime de tabii ki onlarla danıştıktan sonra şimdi bu civit kurtu sıfırlayıp arkadaşlar kurt pe- pençesini M yapabiliriz şu an. Bunu herhalde yapacağım bugün. Kurt pençesi master. Çünkü bir tane bir kurtla vs attım. Bu kurt pençesini master yapmış. Siz de yazmışsınız yorumlara. Sizden de gördüm yani. YouTube'uma da yazmışsınız. Bunu herhalde master yapacağız ya. Bunu yapacağız. Bunu ben halledeyim hemen. Dedim. yüzde yetmiş oldu bak. yüzde yetmiş ile iki kere hayır dedin. Yani her şeyin bir ayarı olur. Lan dedi senin anana mı bak. Arkadaşlar yemin ederim yüzde yetmişle koyuyorum ya. Vallahi billahi yüzde yetmişle koyuyorum ya. Ya yüzde yetmiş ya. Lan üç oldu be. Bunun ihtimali kaç? yetmiş çarpı iki yüz altmış yani onu hesaplayan hesaplar da çok düşük ya. Bu yüzde üç falan ya bunun olasılığı. O farklı çarpılır o işte. Kan ritüeli de geldi bu arada arkadaşlar serverımıza. Şimdi bizim serverda önemli bir eksik, üste giden eldiven yani şey kutusu olmadığı için o da yok. Ben yüz elli tane yüz elli kastım diye biliyorum. Aynen dün bir tane aldım. Aha gider mi lan yoksa? Lan. Beyler bir an şu yedi günlük eldiveni verecek sandım biliyor musunuz? Öyle bir yavaşladı ki. Lan dedim acaba mı ki dedim. Burada beyler tecde işimize yarar. Tecde yarar. Son dönüşümüz. yedi günlük eldiven işte almaya çalışacağız arkadaşlar. Ee, alır mıyız alamaz mıyız bilmiyorum. Pek bir şey alamadık. Ruh bitti. Ruh bitti. Ben yine ruh kasar kasar geliriz. Dostlarım iki skill'den feragat ettik. Gerçekten civit kurttan verim alamıyorum. <laughs> İlk kurt atlayışımız da geldi. Okuyalım efendim. Niye okuyamadık lan? Ha, kurt atlayışı yanlış çünkü. Neyse. Kurt atlayışıyla civit gerçekten çok çöp. O yüzden dostlar çok da V S attığım için kurt pençesini de master yaptım. Kurt pençesi nefesten daha çok vuruyor diyorlar P'de. Onu da deneyeceğiz dostlar. Siz de zaten demişsiniz. Civit de bundan sonra artık master. Bugün yeni bir gün. Dün simyada çok batmıştım. Bugün tabi bununla pes etmeyeceğim ama bakalım bugünkü şansımız nasıl. Bugün güzel başladık arkadaşlar.
<laughs> Bu sefer altıda altı değil. Beceri Aslan'a karşı ve büyü savlı. Bu herhalde üste gider artık arkadaşlar. Yani ben bunu satmakla uğraşamam. E, bugün bir terto inşallah görürüz. Dostlarım sponsorum Epin'den zaten size de bir video çekmiştik biliyorsunuz. Bir donate bağış geldi bize. Biz de dedik yine çark var. Çark da keyifli. Twitch çark istedi. Ben de çark çevireceğim. Bu bu sefer diğer çarkımız kadar uzun süren bir çark olmayacak. Çoğu şeyi biraz daha özet geçeceğim dostlar size. Çarka ben başlıyorum. Güzel bir şey geldiğinde dostlar gösteririm. İkinci kata çıktık dostlarım. Dediğim gibi yine özet olacak ama bir tane yine sizle çevirmek istedim. Güzel bir şey görecek miyiz? Dörtlü Ender var burada. Başka da pek bir şey yok açıkçası. O da gelmedi. İnşallah bir otuz iki altmış dört antika yakalarız. En kötü çarkı çevirdik beyler. Kayıt mayıt girmedim yani. Hissetmişsinizdir. Sebebi belli. Bir tane bir şey yok. Bak. Bak çöple bak çöple. Bir üç tane şurada bir sonsuz var. Başka ne? Ne ben ya hiçbir şey mi gelmez? Hiç bir tane daha üç sonsuz. Bir üç sonsuz daha. Beyler ne ender var, ne bir şey var, ne değerli var. Hiçbir şey yok. Berbat, berbat. Az döndük. beş bin dört yüz müydü? beş bin üç yüz müydü ne? Ama çok kötü yani. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlarım. Buraya kadar geldiyseniz bir abone, bir de videoya beğeni çok çok tatlı olur. Kehribar'ın başladığı günden bu yana videolarımızı hiç aksatmadık. Sizden de bize bir moral, motivasyon desteği olur dostlar.
Cansınız, sağlıcakla kalın.